Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Apple cihazlarda ekran nasıl kaydedilir, bunun için iRec nasıl indirilir onu göstereceğim. Safari'den emu4ios.net. Evet, ben buraya girmiştim. emu4ios.net, yani emu4ios.net. Sitemiz açılacak. Açılırken de ben size birkaç konuşma yapmak istiyorum. Videolarımı beğenirseniz lütfen beğenin, like tuşuna basın ve abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Evet, açıldı. Burada install tuşu var. Install tuşuna basınca birkaç onaylama istiyor. Onaylamadan sonra Emu for iOS Store yükleniyor. Şimdi bunu alttan silelim. Emu for iOS Store. Giriyorsunuz onu arkadaşlar. Burada iRec var. iRec'e girip install diyorsunuz arkadaşlar ve uygulamamız geliyor. iRec. Ve buradan Start Stop Recording var. Ben şu an oyunun içinde, yani size kayıt ettiğim için Start yazmıyor. Siz Start'a basıp bir ad koyuyorsunuz. Sadece bu. Ama oyunlar nasıl kaydediliyor onu bilmiyorum. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Lütfen videolarımı beğenin.